Hadi artık. Aa, ne kadar da süslü çıktın. <laughs>
Düzgün mü? İyi mi bandana?
Evet.
Ha?
<laughs> İyi.
Tamam.
Şunu da şöyle.
Ha, bastın mı kayda?
Evet evet.
Ha, ne çabuk basmışsın.
Kayıt alalım.
Ben burada daha şeyim.
Ne? Hı, tamam.
Değil mi? Sen sanki daha iyiymiş gibi pozisyon.
<laughs> Tamam, şunu şöyle.
Ha, bak şimdi daha eşit olduk.
Tamam, iyi o zaman. Mutlu musun? Hadi başlayalım mı artık?
Mutluyum.
Evet, yine yeni video ile karşınızdayız. Ben Hümeyra.
Ben Ali.
Ee, bugünkü videomuzda aylık e, giderlerimizden bahsedeceğiz. Benim işsiz kalmamla beraber uzun süredir düşündüğümüz, ya biz bu ay ne kadar harcadık fikrimizi e, kağıda dökmek için harekete geçtik ve Temmuz ayından itibaren, pardon Haziran ayından itibaren gider kalemlerimizi tek tek hesaplamaya başladık.
Haziran.
İki kısma ayırdık giderlerimizi: sabit, zorunlu ve e, keyfi değişken. Bu arada kağıdımız var. Arada bir kağıdıma bakarsam şöyle yanlış anlamayın. O zaman ilk giderimizle başlayalım istersen. Zorunlu giderimiz, evet.
Ben başlayayım. Kira. İlk kalemimiz kira ee, ve tabii ki bizim en büyük gider kalemlerimizden bir tanesi. Ee, İngiltere'de kiralar çok pahalı. Biz e, bir stüdyo dairede oturuyoruz. Ee, aslında merkeze uzak bir yerde oturuyoruz. Çok güzel bir mahallede oturuyoruz. O ayrı bir mevzu. Ee, ancak e, hani bir stüdyo daireye e, birazcık rahat bile olsa görece şu ana kadar gezdiğimiz stüdyo daireler arasında bin yüz pound ödüyoruz. Ee, yani mahallenin hatırına çekiliyor açıkçası. Ee, ama yine de e, bizim en büyük gider kalemimiz tabii ki kira. İkinci kalemi Hümeyra'ya devrediyorum.
İkinci kaleme, e, ikinci kalemde faturalardan bahsedeceğiz. Ali'nin de bahsettiği gibi biz küçük bir stüdyo dairede oturuyoruz. Bunu söylememin en önemli sebebi şu, daha büyük bir dairede yaşarsanız fatura gider kalemleriniz daha da artıyor. Şimdi benim size söyleyeceğim aşağı yukarı ortalama fiyatlar, geçen ay ne kadar ödemişiz ve bu ay ne kadar ödemişiz, bunların fiyatlarını vereceğim. Bu arada biz bu videoyu şu anda otuz Temmuz'da çekiyoruz. Bunu yayınladığımızda Ağustos olacak. Lütfen gider kalemlerini, hani ben bu ay ve geçen ay söylerken Haziran ve Temmuz olarak düşünün. Bu çok önemli. Şimdi enerji dediğimiz elektrik ve doğalgazı ortak alıyor, ortak alınıyor bizden. Enerji faturamız ortalama yüz pound. Fakat geçen ay yüz yirmi pound ödemişiz. Bu ay yüz bir pound ödemişiz. Su hiçbir şekilde değişmiyor. Bu otuz üç pound. İnternet hiçbir şekilde değişmiyor. otuz altı nokta doksan sekiz pound. Cep telefonu dediğimde otuz pound. Sadece ben kendim ödediğimden bahsediyorum. Ali e, telefon faturasını kendi şirket hattından ödediği için bunu gider kalemi olarak yazmadık. E, benim paketime de sınırsız konuşma dahildi ve işte altmış gigabayt internet gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani bitmediği için hiç sayamıyorum da bir sonraki kalem için. E... <laughs>
Bir sonraki kalemimiz Council Tax, belediye vergisi gibi bir şey oluyor. Burada kiracılar ödüyor <laughs> vergileri, ev, ev sahibi ödemiyor. Ee, bu da aslında belediyeden aldığımız hizmetlerin vergisi olduğu için hani kiracının ödemesi de çok da mantıksız değil. Bu da aslında e, e, mahalleden mahalleye değişiyor, evden eve değişiyor, bloktan bloğa bile değişebiliyor. Yani mesela bizim işte çeşitli şeyleri var, bunun bantları var. A bandından F bandına kadar yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bizim hatırlamıyorum bizim evin bandını ama hani öyle ortalarda bir yerdeydi. Biz yüz elli dokuz pound ödüyoruz ama atıyorum yani iki e, blok ötedeki e, evin sahibi üç yüz elli dört yüz pound bile ödüyor olabilir. Çünkü yani genel olarak aslında bizim bulunduğumuz bölgedeki council tax'lar bu kadar düşük değil. Biz birazcık şanslıyız bu konuda diye düşünüyorum. Ve bir sonraki kalem için Hümeyra'ya sözü devrediyorum.
E, bu arada sadece bir şey eklemek istiyorum Ali'ye ek olarak. Bu arada Council Tax'lar e, Ali'nin dediği gibi, dediği gibi mahalleden mahalleye değişiyor. doksan pound da olabilir, doksan pound'a kadar da düşebiliyor. Fakat biz buraya yerleştiğimizde bize şöyle bir şey söylediler. Do-, çok düşük bir council tax ödüyorsanız o mahallenin güvenilirliğinden, e, çok emin olmayın ve hani temiz olmasından çok emin olmayın gibi bir şey söylemişlerdi. Hani ne kadar doğru çok emin değilim ama bu da bir bilgi olarak kalsın. Hani bize burada uzun yıllardır yaşayan insanların aktardığı bilgilerden bunu size söylüyorum. E, marketten bahsedeceğim. Marketle birlikte, e, aslında zorunlu ve sabitimsi gider kalemlerimizin en sonuncusunu, e, söyleyip bitirmiş olacağım. Market harcamalarınız alışveriş yaptığınız markete göre değişebiliyor. Ne yazık ki bizim mahallemizde İngiltere'nin en pahalı marketlerinden bir tanesi Waitrose var. E, zaman zaman oradan alışveriş yapmak zorunda kalıyoruz. Diğer ucuz marketler, yani Tesco, Lidl gibi marketler bize gerçekten çok uzak. E, ama yine de, e, bisikletle oralara gitmeye başladık. E, şöyle aylık ortalama beş yüz pound gibi bir harcama yapıyoruz market alışverişlerimize. E, bu da işte hani, e, bulunduğumuz de, ya, bölgedeki işte Waitrose'dan alışverişlerimiz oluyor. E, Lidl'a gittiğimiz zaman Lidl alışverişlerimiz de dahil. E, ve mahalle marketlerimiz de dahil olmak üzere hani bir ortalama fiyattan bahsediyorum. Bunun içerisinde her şey dahil. Meyvesi de. Aa, bu arada aynı zamanda, e, hafta sonları cumartesi günü gittiğimiz Farmer Market, yani, e, Türkçe, Türkiye versiyonu pazar.
Semt, semt pazarı gibi bir yer.
Semt pazarına gidiyoruz.
Ama Türkiye'deki semt pazarlarını düşünmeyin. Onun çok mikro bir versiyonu.
Evet, çok küçük. Evet, çok küçük. Ee, bir de buradan alışveriş yapıyoruz. Hani, e, bütün bunların toplamları, işte giderlerimiz, işte yemek giderleri, ıvır zıvır, bütün alışveriş marketlerimiz ortalama beş yüz pound. Ee, geçen ay altı yüz doksan pound harcamışız. Bu ay ise dört yüz altmış pound harcamışız. Bunun sebebi Waitrose'tan, e, <laughs> yaptığımız harcamaları kısmımız ve Lidl'a doğru yol almış olmamızdan kaynaklanıyor.
Ee, o zaman sanırım değişken ve e, keyfi harcamalarımıza geçebiliriz diyorum.
Evet. Değişken ve keyfi harcamalarımıza ilk kalemimiz kıyafet. Aslında <laughs> ben şahsen çok kıyafet almıyorum. Hümeyra sağ olsun benim adıma hallediyor o işleri. Çok teşekkür ederim. Bu kalemdeki aslında yani de keyfi ve değişkenin altındaki diğer kalemlerin bazılarında ihtiyacımız oldukça harcama yapıp işte bir ortalama tutturmaya çalıştık. Kıyafet için de aşağı yukarı yüz pound diyebiliriz. Çünkü bazen işte, e, geziye çıkmamız gerekiyor. İşte ekstra ne bileyim soğuk bir yere gidiyorsak bizi soğuktan koruyacak ekstra bir şeyler almamız gerekiyor. Sıcak bir yere gidiyorsak ona uygun belki, e, ekstra harcamalarımız olması gerekiyor, e, falan gibi şeyleri de hesaba katınca aşağı yukarı aylık yüz pound gibi bir şey çıkıyor. E, son iki ayda çok az, yani ortalamamızın da çok daha altında, e, harcama yapmışız. Geçen ay yani Haziran'da hiç harcama yapmamışız. Bu aysa yani Temmuz'da da seksen dört poundluk bir harcama yapmışız. E, o da gene bir aslında zorunluluk sebebiyle yaptığımız bir harcamaydı. Öyle çok aşırı keyfi değil ama yine de değişken tabii ki.
Evet. Evet. Ee, ev eşyası diyeceğim. Aslında ev eşyası da çok değişken ve hani her ay yaptığımız bir harcama değil. Ee, bunu yapmamızın sebebi de hakikaten bir şey bozuluyor, ekstra bir şeye ihtiyacım duyuyor. Bun-, bundan kaynaklı a-, yapmış olduğumuz al-, alışverişler. Buna da ortalama elli pound demişiz. Geçen ay elli sekiz pound harcamışız. Ee, bu ay ise beş pound harcamışız. <laughs>
Etkinlikler, konser, sinema, e, müzikal,
Seyahatlerimiz dahil değil bu arada.
seyahatlerimiz dahil değil. Doğru, evet. Etkinliklere de aşağı yukarı iki yüz pound gibi ortalama bir şey harcıyoruz. E, son iki aydır aslında ortalamamızın üstünde gitmişiz, e, birazcık. E, geç, geçtiğimiz ay yani Haziran'da iki yüz yetmiş sekiz pound ödemişiz. E, bu ayda iki yüz iki pound ödemişiz ama o iki yüz yetmiş sekiz pound'u neden ödedik? Red Hot Chili Peppers <laughs> konserine gittik. Onun biletleri çok pahalıydı. Bu ayda aslında birazcık daha böyle ileriki, e, yani Temmuz'da da, e, önümüzdeki aylara dair böyle bir takım planlarımız vardı. Onun önden harcamalarını yaptık ama sanırım önümüzdeki aylarda etkinlik harcamalarına bu kadar çok gideceğini sanmıyorum ve umuyorum <laughs> açıkçası. Biraz burada dikkatli olmamız gerekecek.
Bu arada etkinlikler aslında yani başka şeylerden kısıp etkinliklerden çok kısmamaya çalışıyoruz. Çünkü bu bize böyle bir nefes alanı sağlıyor. Yani o kadar yoğun bir tempolu çalışmanın ardından küçük breakleri hak ediyoruz diye düşünüyorum.
Katılıyorum.
Ve, e, sağlık konusuna geçeceğim. Buna neden keyfiye aldığımızı söyleyeceğim. Bir kere zaten İngiltere'de hasta olmamaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Çünkü burada hiç sadece bir kere ilk geldiğimizde ihtiyacımız düştü. O da benim dişçiye ihtiyacım düştü. Pandemiden ötürü Türkiye'ye gidememiştim. Ama bunun dışında Bütün sağlık kalem giderlerimizi Türkiye'de harcıyoruz. E, burada ise sağlık adı altında sadece şunları eklemek istiyorum. Burada işte şampuan gibi e, ya da cilt kremleri gibi bu tarz e, medikalimsi diyebileceğimiz şeyleri de bunun altında aldık. Ya da evet, kişisel bakım, aynen, e, vitaminler, Ali'nin bazı işte mide ilaçları vesaire, Gaviscon asla olmadan olmuyor.
Kişisel bakım bir kısmı. Var.
Ortalama yüz pound harcamışız. E, geçen ay hiçbir şey harcamadık. Bu ayda yüz pound harcadık zaten. E, evet.
Aynen. Bir sonraki kalemimiz yemek. Bu ya dışarıda yemek ya da eve yemek siparişi vermek. Zaten çok fazla aslında yapmıyorduk. Yani böyle haftada bir falan yaptığımız bir şeydi en fazla. Ama şimdi onu bile yapmıyoruz. Evde çok daha fazla yemek yapmaya başladık. O yüzden aslında aylık giderimiz de düştü. Son iki ayda seksen pound gibi bir şey. Bu da işte geçen ay seksen sekiz pound, yani Haziran'da seksen sekiz pound. Temmuz'da da yetmiş altı pound'da düşürmüşüz. Ee, amacımız daha da düşürmek. <laughs> Ee, ama e, yani bunu daha önce belki bir ortalamamız bir on beş yirmi pound falan daha fazla olabilir. Çünkü yine de dışarıdan söylediğimizde bile olabildiğince hani hesaplı yerlerden söylemeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani böyle çok bir sushi şımarıklığımız oluyordu.
Evet. Evet.
Ayda bir yaparsak yapıyorduk onu da ama şimdi o da, o, ona da evet.
Evet, evet. Ay yok, onu yapıyorduk ya. Ayda bir sushi şımarıklığını yapıyorduk.
<laughs>
Çok pahalı.
Evet.
Ama çok lezzetli.
Evet.
Neyse, o zaman e, ben de subscription'lara geçeceğim şimdi. Subscription'lar, üyelikler. Buna her şey dahil. Apple ödemeleri, işte Disney'ler, ondan sonra Netflix'ler vesaire, bunların hepsinin içine dahil. Aynı zamanda ben çalışırken e, de e, başlamış olduğum spor e, <laughs> üyeliğim de var. Spor salonu üyeliğim de var. Onu ne yazık ki iptal edemiyorum. Her ay ona da mutlaka bir ödeme yapıyorum. Subscription'larımıza ortalama seksen pound dedik. E, ama bunun çoğu benim spor salonu üyeliğim otur, e, ne yazık ki oluşturuyor.
<laughs> Oluşturuyor.
E, bu değişken değil yani. Bu, bu zaten sabit aslında birazcık.
Evet. Aslında evet, sabit gibi. Ee, ama mesela burada e, işte bizim evde biz televizyon kullanmıyoruz. Televizyon izlemiyoruz. İşte o yüzden mesela T V license da ödemiyoruz bir yandan. Gerçi o ayda on iki pound gibi bir şey, bir şey değil ama yine de yani biz e, şey yaptık onu.
Evet.
Pas geçtik.
Canlı yayın izlemiyoruz. Evet, canlı yayın izlemediğimiz için onu pas geçtik.
Evet.
O tarz şeylerimiz yok.
Hı. Son kalemimiz ulaşım. Ulaşımımız da aslında değişiyor. İkimizin toplam bir üç yüz pound'u bulan bir ulaşım masrafı oluyor. Yani anlamışsınızdır, ulaşım biraz pahalı <laughs> Londra'da maalesef.
Evet. Ö-
O da çok ciddi, yani aylık alışveriş kadar bir kalem neredeyse maalesef.
evet.
Ee, keşke olmasaydı ama Güzel yani.
Evet, bunun sebebi çünkü biz zone altıdayız. Zone altıdan zone bire ücretler çok fazla oluyor. Gidiş geliş aşağı yukarı bize on dört pound'a sadece tek kişi on dört on beş pound gibi bir şeye, e, tekabül ediyor.
Evet. Hı hı. Hatta on beş.
Yani düşünün, haftada birkaç gün gitseniz zaten haftada vurunca size üç yüz pound diyorlar.
Evet. Yani haftada üç kere git, gid-, gi-, gi-, haftada üç kere gitsen kırk beş pound'u gözden çıkarıyorsun zaten bir haftada.
Aynen, aynen. Ee, bir de biz bunlara eklemediğimiz, yani, e, yılda bir bazen ödediğimiz ya da işte tek seferlik, e, ödediğimiz bir takım şeyler de oluyor. Bunu hani, e, aylık masraflara katmadık çünkü bir anda çıkan bir şey olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela, e, drone, e, bizde drone var. Birçoklarınızın, bizi takip edenlerin bildiği gibi bu drone için, e, her yıl bir ödeme yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, bunun için de ne kadar ödüyorduk?
On buçuk pound gibi bir şey.
on buçuk pound gibi bir şey ödüyoruz. Ee,
Operatör I D'sinin hani şey olması için, geçerli olması, geçerli kalmaya devam etmesi için.
e, bunun gibi şeyler de olabiliyor. Ee, bu kadar. Şimdi bu söylediğimiz sayıları size toparlayıp vereceğiz. Ortalama dediğimizin, ortalama vermiş olduğumuz fiyatların toplamı, e, iki bin sekiz yüz altmış sekiz nokta doksan sekiz pound. Geçen ay ödememiz
Haziran ödememiz üç bin üç yüz yetmiş nokta sıfır sekiz ödemişiz aylık ama Temmuz'da.
Evet, ama Temmuz'da ise iki bin dokuz yüz yetmiş beş nokta doksan üç pound'la bu ayı da kapatıyoruz. Woo!
Hedefimiz bundan da düşmek.
Evet, hedefimiz bundan da düşmek.
<laughs>
Ee, bu kadar.
Ama bir yandan da tabii ki şeyimizden ödün vermeyeceğiz değil mi?
Yok hayır, keyfim, ke-, yok, hayat kalitemizden o kadar ödün vermiyoruz açıkçası, onu da söyleyeyim yani.
<laughs> Hayat kalitemizden. Evet.
Bu daha hesaplı yerlerden alışveriş yapıyoruz.
Daha hesaplı yerlerden alışveriş yapıyoruz falan gibi.
Bu kadar. Ee, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bütün hesaplarımızı önünüze döktük gerçekten. O zaman hoşça kalın diyorum.
Kendinize iyi bakın.
Videomuza like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve zile basmayı da unutmayın.
Zil. Hoşça kalın.